Merhaba sevgili arkadaşlar. yedinci bölümümüzle karşınızdayım. Evet, boğumlamaya başladık. Yani artikülasyona başlamıştık geçen ders. Hatırlarsanız A harfine bakmıştık, yani A sesine. O sekiz ünlümüzün birincisi olan A ile başlamıştık. Bugün E'ye bakacağımızı söylemiştim. Şimdi yine kendinizi serbest bırakın ve E sesinin nasıl çıktığını hep birlikte etüt etmeye çalışalım. Bir E deyin bakalım. Nasıl diyorsunuz? Ne oldu E derken? Hı? Diliniz nerede oldu? Ağzınız nasıl? Ha? Evet. Tıpkı A'daki gibi değil mi? E de aynı şekilde serbest, dil hafif yukarıya doğru ağzımızın içinde yükseliyor. Ağzımız ve çenemiz e, gevşek aşağıya doğru. Evet, E. Yalnız ne ki A'ya göre E biraz daha e, dudaklarımız kenara doğru hafif bir eğim alıyor. Evet, bu şekilde E de ne kadar basit çıkıyor. Ama E'nin iki hali var. Biri açık, biri kapalı. Evet arkadaşlar, şimdi bu E'nin iki haline bakacağız. Kitaplarınızın otuz ikinci sayfasında E ile olan alıştırmaları açabilirsiniz. Açık E'de evet, erkek, esmer, ev, el, efendim, sene, emek, elbise, ekmek, ezber. Evet efendim, sene seksen iki, el emeği, ekmek parası diyerek erkek elbisesi dikip evde kalmış esmer güzellerin ezberini bozmak için erkek süslerdik. E, tabii ki Edremitli Ela gözlü Esmer Esma, Eylül'de el altından Elmacı Efe'nin eşinin kardeşi Eşref'le emanetçinin eşeğine binip kaçıp gittiler. Evet arkadaşlar, bu alıştırmayı sizden üç ayrı şekilde yapmanızı isteyeceğim. Düşünceli, neşeli ve kızgın. Ama E'nin durumuna dikkat edelim. Şimdi kapalı E'yi de anlattıktan sonra ikisi arasındaki farklılıkları e, birlikte göreceğiz, birlikte çalışacağız. Şimdi kapalı E'ye geçiyorum. Açık E'de olduğu gibi kapalı E daha kısa ve daha ileride söylenir. Nasıl? Mendil, yani mendil değil. Benzin, yani benzin değil. Sevmemek, gece, deve, pencere, tencere, kedi. Gece penceredeki tekir kedi kendi tenceresindeki eti yedi. Altta bir alıştırma daha var. Hemen ona da bakalım. Gece gece salladı mendili, develi gececi Nedim fitili benzinli, mendili sevda işlemeli, kedisi afili, Esma'nın dayandı penceresine ve şöyle dedi. Devecinin develerinin eğri gümüş işlemeli, yar çıkar pencereye kedisi afili. Ha, bu arada kitapta görüyorum ki afilli diye basılmış. Bu yanlış arkadaşlar. Afili olacak. Doğrusu afilidir.
Evet, bu alıştırmayı da gülerek, öfkeli, alaycı bir şekilde tekrar etmenizi isteyeceğim. Evet arkadaşlar, iki E arasındaki farkı umarım anlamışsınızdır. Biri açık, biri kapalı. Evet, kapalı E'de mesela mendil dedik. Mendil değil. Benzin değil, benzin, yani kapalı. Açık E'de neydi? Sene, emek, elbise, ekmek, ezber, evet, erkek. Erkek değil, erkek, erkek değil, erkek, erkek, bakın açık. Evet, açık, E, E, evet, açık. Erkek, esmer, benzin, sevmemek, gece, deve, pencere, tencere, kedi. Pencere değil, tencere değil, değil mi? Pencere, tencere. Hı? Evet, gördüğünüz gibi iki E arasındaki fark aslında e, görüldüğü kadar da zor bir şey değilmiş, değil mi? Öğrenince her şey çok kolay arkadaşlar. İki E arasındaki farkı öğrendiğimize göre bundan sonra iki E'yi birbirine karıştırmadan daha düzgün bir şekilde telaffuz edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de sona erdi. E ile yaptığımız çalışma bugünlük bu kadardı. Önümüzdeki e, bölümde I harfine bakacağız. Yani I sesine. Belki İ'ye de geçebiliriz. Sanırım iyi gidiyoruz. Önümüzdeki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.